Merhaba değerli izleyenler, KONTRA ATAK programıyla tekrar karşınızdayız. Üçüncü bölüm Mehmet Ali Ekmekçi ve ben Erdinç Sülün.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhabalar sevgili Erdinç.
Evet, Bursaspor'un maçını konuşacağız ama tabii maçı konuşacak
Bulabilir miyiz ma- maçı?
herhangi bir şey yok.
<laughs> Konuşacak bir şey var mı hakikaten?
Maalesef bağıra bağıra gelen bir durum. Zaten yayın ihalesi sonuçlanmadı biliyorsunuz. Bu yüzden de ev sahibi takımlar anlaştıkları bir kanal veya platform üzerinden maçı verebiliyor. Ama bunun tabii ki hafta sonuna baktığımızda özellikle yayınlatılmaması, özellikle birçok noktada diretilmesi diyelim. Zaten pazar akşamı yaşanan olayların herhalde habercisiydi. Benim çok yoğun bir programım vardı. Yani çok sıcağı sıcağına takip edemedim ama kafa, aklım sürekli orada olduğu için bilgi almaya çalıştım ve maalesef o görüntüler e, hakikaten e, kabullenecek bir görüntüler değil. Ama futbolda baktığımız zaman bunun sorumlusu kim? Biz hep her zaman sorumlu ararız. Ama hep o sorumlu aramakla vaktimiz geçer. Bir icraat, bir şey göremeyiz. Yani iki bin on senesine kadar gitti. Yani oradaki durum aklımıza geldi. Tabii burada aynı senaryo uygulayamazsın ya da aynı durumu e, yapamazsın. Çünkü çok, çok daha farklı bir ortam vardı. Sanki böyle e, bir kin, bir nefret duygusu, sanki başka bir yerden gelmiş bir takım gibi e, yapılanlar. Özellikle genç takım, e, Bursaspor'un kadrosu biliyorsun. Maçtan önce servis edilen görüntüler biliyorsun. Biraz da tekrar başa döneceğim ama bağıra bağıra gelen bir durum ve acı verici bir tablo.
Maçı bana sorarsan, değerli izleyicilerimiz de alınmasın, bu bir futbol programı ama bir müzik programıyla anlatmak isterim. Üç şarkıyla özetlemek isterim. İkisi Türk pop müziğinin minik serçesi Sezen Aksu'dan. Bir tanesi Keskin Bıçak, sahanın ortasına atıldı. Öbürü Yalnızlık Senfonisi, maalesef Bursaspor'un.
Başta haklısın.
Başta bu şekilde kurguladık. Yalnız kaldık. Özellikle Ömer Furkan Banaz'ın, ki bugünkü programda bence bunun üzerine çok gidelim. Saha olaylarını meşrulaştırmayalım. Saha olaylarını kabul ettirmeyelim. O bayrak olarak adlandırdıkları şeyi bayrak olarak nitelemeyelim.
Ya inanılmaz ya. Yani hakikaten nasıl oluyor?
Yani bunların hepsi çıkarıldı. Üçüncüsü de
Yani nasıl bu görüntülere izin veriliyor?
e, üçüncüsü de İbrahim Tatlıses'ten Pala Remzi. Yani bu maçın özeti bu.
Palaların, bıçakların, kan dökülmek üzerine kurgulanan, futboluna kan bulaşsın diye uğraşılan bir organizasyonun parçası olduk. Bundan dolayı son derece üzgünüm. Şimdi diğer takımlar alınmasın. Ama bugün bizle beraber mücadele eden hangi takım maçı yayınlanmazsa yayınlanmasın infial olmazdı. Kıyamet kopmazdı. Ya baba, bütün Türkiye'ye el ele verecektik. Biz bu maçı seyredecektik. Biz bu maçı T R T'den mi izleriz? B B C'den mi izleriz? Eurosports'tan mı izleriz? Jest yapar beIN Sports'tan mı izleriz?
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Live T V'den mi izleriz?
Yayın ihalesi niye açıklanmadı?
Bursa T V'den mi izleriz?
Yani yayın ihalesi niye açıklanmadı? Niye açıklanmadı? Yani bir yayın...
O zaten bir kaos. Ya bu maçı T R T neden vermez güzel kardeşim? T R T bugün diyecek ki ben bu maçı veriyorum talibim. Kürdisi, müziği, T R T çocuktan bile verebilirsin ya. Gerçi T R T çocuktan verilemeyeceğini maalesef saha içi olaylarını yaşayınca gördük. Ya bunu nakletmemek bir kere futbol severlere Türkiye'deki futbolun artık üzerine toprak döktüğümüzün bir kanıtı. Ya bizim futbolla bir derdimiz falan kalmamış abi. Hani yayın öncesinde milli takım üzerine de konuşmuştuk. Bizim Türkiye'de futbolla ilgili bir derdimiz yok. Biz birbirimizi kandırmak üzerine kurgulu bir kompozisyonun bir parçasıyız artık. Biz bir karar vermediğimiz sürece bu futbolu bir adım ileri götüremediğimiz gibi ki Avrupa'da zaten geldiğimiz nokta ortada baba. Değil mi? Biz Avrupa'nın hangi bölgesindeyiz? Biz Avrupa'nın Türk futbolu olarak hangi parçasıyız? Biz bu kadar transfer yapıyoruz, milyonlarca euro dışarı vereceğimiz para. Bak şimdi Türk futbolcusuna diyorsun ki ya baba sana bu ödemeyi yapamıyorum. beş lira borcum var, iki lira al kapat diyorsun.
Şimdi
Ama yabancı futbolcuya diyebiliyor musun bunu?
diyemiyorsun. Ben şurada bir ekleyeyim. Avrupa'da da var bunlar. Asya'da da var. Güney Amerika'da da var. Daha kötüleri de var aslında.
Saha içi olaylarından mı söz ediyorsun?
Yani saha içi olaylar olsun söylüyorum. Ama burada ya burada çok farklı bir şey var abi.
Onlardan söz etmiyoruz. Onlar alıştık da bıçak nedir ya?
Burada kin, nefret tohumu var yani burada. Sahada, sahada futbol sahasında ekilmek istenen ve kendilerini düşün ya.
Erdinç iki bin on altıdan beri bu maçı bekliyor Diyarbakır. iki bin on altı yılından beri. Kupa maçı. Tam bu stadyum. Hatırla.
Bu maçı mı bekliyor, bu fırsatı mı bekliyor?
Bursaspor'u bu maçı fırsata çevirmeyi bekliyor. Güzel, böyle bir sana harmonik bir şey söylemiş olayım. Çünkü Bursaspor buna fırsat tanıdı.
Peki yani Bursaspor mu fırsat tanıdı?
E tanıdı, ikinci lige düştü.
Ha, şimdi oraya geleceğim işte bak. Garip olaylar yaşanıyor. Yani geçen yıl Bursaspor küme düştü. Bu yıl işte pazar günü oynanan e, maça kadar
Amed Sportif faaliyetler.
e, hiçbir şey yoktu. Amed Sportif faaliyetlerle aynı gruba düştüğünde aslında bazı açıklamalar var. Hani Buraya gelindiğinde Bursaspor iki tane biliyorsun, üç tane takım var Bursa'dan. Üçü aynı gruba düşmüyor. Diyarbakır'dan iki tane takım var.
Ama otomatik olarak ikisi düşecekti zaten.
Diyarbakır'dan iki tane takım var. İkisi aynı gruba düşmüyor. Mesela. Yani burada böyle bir durum var. Aslında fikstür, yani gruplar belli olduğunda o zamandan bu yana gelen bir süreç. Diyorsun iki bin on altı yılından beri bu maçı bekliyor. Bence de bu fırsatı bekliyor.
Evet.
Belli zaten yani fırsat, fırsat kelimesi bile şey kalır yani, bu kolay kalır burada.
Hafif.
Öylesi hafif kalır. Yani kabullenecek hiçbir e, durum yok ortada.
Ya biz nasıl futbol konuşamıyoruz Erdinç ya?
Kin ve nef- he, şimdi kin ve nefret tohumları ekilmeye çalışıyor. Ya Bursaspor'un üzerinde de büyük bir baskı var. Takımı sahadan çek veya başka türlü. Ya dışarıdan konuşmak kolay. Çok kolay yani. Sen orada insanların ne yaşadığını, ne hissettiğini bilirsen bazı söylemleri de bu kadar kolay yapamazsın. Yani şimdi diyorsun ya Bursaspor yalnız. Çok yalnız. O yalnızlık senfonisini de dinleyelim yani.
Vallahi dinleyelim. Hatta e, bence
Basın toplantısında çünkü çok gündeme gelmiş.
yani sürekli yalnızlık üzerine vurgu yaptı. E, sevgili Orhan bence güzel bir pasaj atar buraya diye düşünüyorum yayında. Ya bunu hakikaten herkesin idrak etmesi lazım. Bursaspor büyük bir marka, doğru. Ama Bursaspor'u biz el yordamıyla aşağı çekiyoruz. Bursaspor'un artık gerçekten sahiplenilmeye ihtiyacı var. Gidiyor, elimizden kayıp gidiyor. Basın toplantısından bir iki anekdot paylaşayım. Lütfen. Sevgili Furkan Banaz ısrarla aynı şeyin altını çizdi. İyi niyetli hareketler yapmaya çalışsak da biz Bursaspor'uz ama yalnızız dedi. Yani kendisi tek başına, biliyorsun basın tribününde düzelttik, protokol tribününde onlara yer ayrılmadı. Onlar locadan takip etti. Belli ki bazı fişeklenmenin önüne geçmek için böyle bir hamle yapılmış. Ama orada çevik kuvvet polisinin kendisine tek başına hareket etmemesi yönünde ikazda bulunduğunu söylüyor. Ya ne oluyoruz ya? Yahu ne oluyoruz, ne oluyoruz ya? Bu Bursaspor'un protokol ekibi. Bunun içerisine kimi koyarsan koy ama ben sadece onlar olduğunu düşünmüyorum. Ben Türk futbolunun, biraz önce sen fırsatı başka türlü anlattın ama bir de şu cümle içinde kullanayım fırsatı. Türk futbolunun büyük bir fırsat teptiğini düşünüyorum Erdinç. O ne? İzah edeyim. Bu Faroe Adaları'na gitmektense Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili ve içlerinden seçecekleri bir yönetici veya iki yönetici, üç yönetici nasılsa bilmiyorum. Hatta bence diğer başkan vekili Nüket Hanım da dahil olmak, Nüket Hanım da dahil olmak üzere Oraya çıkarma yapmalılardı. Biz bu mesajı Diyarbakır'da bizim şehrimiz, Bursa'da bizim şehrimiz. İşte ikisini kucaklamaya geldik. Bu eğer bambaşka bir yere evrilecekse biz futbolla alakalı radikal kararlar alacağız mesajını vermeliydi. Siyasi otoriteyi söylemiyorum dahi. Bugün mesela çok güzel mesajlar var sosyal medyada. Hangi takım taraftarı olursa olsun aynı e, söylemi bulunuyor. Diyor ki bir siyasinin artık o spor takımı atkısını takma lüksü kalmadı diyor. Takmayın bence de. Vermeyin. Bunu siyasiler mi veriyor? Bir taraftar mı veriyor? Vermeyin kardeşim.
Ya futbol işte her alanda malzeme olayına çevirmemek lazım.
Siyaseti futboldan koparma lüksün yok. O popülizmin içinde değilim baba.
Ya sadece siyaset değil yani. Herkes futbolu, Bursaspor'u işine geldiği gibi reklam malzemesi haline getiriyor.
Doğru ama olmaz.
İşine geldiği yani sadece siyaset de değil yani.
Olmaz.
Herkes ticaret, siyaset, sanayi. Herkes bunu yapıyor yani.
İddia. Biz Bursaspor olarak Diyarbakır yani Amed Sportif Faaliyetler Mücadelesi'ne bu ligin otuz sekizinci haftasında şampiyon olarak gitseydik kimler orada olurdu?
Hı hı. Özel uçak olurdu bir kere. Ki
Sorun burada abi. Başarıyı sahiplenmek kolay.
burada da
Biz bugün de Bursaspor için futbolcuları orada neden yalnız bıraktık?
geçen hafta program çekiminden sonra salı günü geçen hafta çıktığımızda sabah, salı sabah konuşmuştuk hatırlarsın.
Hı hı hı. Evet.
Buraya bir özel organizasyon, özel uçak
Spor Yazarları Derneği olarak bunun öncüsü olduk.
basınıyla tabii
Bizi eleştirenler de oldu sosyal medya üzerinden. Bununla ilgili gerekli görüşmeleri yapmıştık biz.
basınıyla e, veya farklı bir organizasyonla oraya bir çıkartma yapmak.
Yapılmalıydı ya. Ne olabilirdi ya? Diyarbakır halkıyla, Diyarbakır insanıyla ne problemi olabilir Bursa şehrinin? Burada bir sürü Diyarbakırlı insan yaşıyor. Diyarbakır'da bir sürü Bursa'dan gitmiş insan var. Bir araya gelmişler ya. Futbol birleştirici unsurdur.
Aynen.
Global bir çalışmadır. Aksine birleştiricidir. Hatta e, kimi zaman da biliyorsun <clears throat> münazara yarışmaları düzenlenir. Münazara yarışmalarında şöyle bir soru sorarlar. Futbol toplumun afyonudur. Hükümet açılış, hükümet kapanış, muhalefet açılış, muhalefet kapanış, bunu tartışırlar. Ben de bunun afyon olduğuna inananlardanım. Geçmiş dönemlere şöyle bir nostalji yapalım. Milli takım mağlubiyet, galibiyetlerinin, zaferlerinin hemen peşi sıra zam haberleri gelirdi. Neden? Bugün bizim yeniden bu barış ortamını sözde değil özde sağlamamız lazım. Gitmememiz için hiçbir neden yoktu. Ben şu anki süre zarfı içerisinde de mesela Diyarbakırlı gazetecilerin Bursa'ya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ne olabilir ya? Provokatif hareketler yapmadığın sürece. Bu biz de oraya gidip tabii ki gol attıktan sonra onları tahrikkar bazı çabalar yapsak elbette ki karşılığını alırız.
Tabii ki senin de vurguladığın gibi oraya şişe atılacağını, oraya madde atılacağını herkes biliyordu. Burada bir şey yapılmasına gerek yoktu. Bu tansiyon yükselmiş ki maçın bir gün öncesinden bir taraftar grubu olduğunu düşündüğüm bir kitle video yayınladı. Bunu da belki birçok takipçi izlemiş ve görmüştür. Ne diyor? Bizim diyor onlarla bir husumetimiz var. Sizi öldürün demiyoruz ama sahaya gömün diyoruz dedi. Futbolculara. Başkana da sesleniyoruz, yönetime de sesleniyoruz, hocalara da sesleniyoruz diye vurgu yaptığı için bir taraftar grubu olduğunu düşündüm. Çıkarımımı öyle yaptım. Bilmiyorum kimdir. Bir önemi yok. Ama o motivasyonu bizim motivasyonla karşılık vermemiz lazımdı.
Ama taraftar grupları işte bir kitleyi yönlendirebilecek kuvvete, güce sahip olduklarında çok, yani sosyal medyanın etkisiyle çok büyük etkilere sahip olabiliyor.
Elbette.
Bu da onlardan bir tanesi.
Elbette.
Ya kullan yani ama e, şu var.
Bu kötü bir şey de değil ayrıca. Kullandıkları ifade için söylemiyorum. Motivasyon için söylüyorum.
İşte o ifadeler kin ve nefret tohumunu daha da körüklüyor.
E mutlaka.
Bakıyorsun sahaya gelmiş mesela atıyorum on bin, on beş bin, yirmi bin kişinin, tamam mı? Belki de bin kişi, bin kişi böyle düşünüyor ama bin kişi yirmi bin kişiyi bu şekilde etkileyabiliyor.
Şimdi bunları farazi kullanıyoruz tabii. Baba bizim eğer maçı seyredebilseydik bunu net daha şekilde ortaya koyardık biliyor musun? Hatta sen de böyle bak bardakları, şişeleri, telefonları koyarak burada bak şöyle bir pozisyon olmuştu, burada da bu olmuştu. Ben hala oradayım. Yani bana kimse bunu anlatamaz ya. Bu maçın verilmeme gerekçesini anlatamaz ki
Ben yetkililerin de bu kadar, bu kadar aciz kalmasına üzülüyorum abi. Benim ülkemin imkanlarında bu kadar aciz kalınmaması lazım.
net. Net. Şimdi Ahmet grubunun şöyle bir stratejisi varmış. Ama bunu şimdi anlayışla karşılayabilirim. Hani taraftar kitlesini maça çekmek için iç saha maçlarını vermeme gibi bir düsturları olduğunu anlayabilirim.
Geçen yıl vermişler mi peki maçları?
Ama iddiaya göre vermemişler. Ben iddia o.
Geçen yıl da mı vermemişler?
Ben takip etmedim, araştırmadım, bakmadım, umurum olmadı. Çünkü sadece Bursaspor maçına odaklandım.
Bir tane Sakaryaspor maçı vardı böyle jiletle oyuncu sahada.
Evet.
Ee, Diyarbakır'da mıydı onu soracaktım.
O, o maç Diyarbakır'da mıydı peki? Valla sanki Sakarya'da diye hatırlıyorum.
Sakarya'da mı? Çünkü onun da yayıncısı Sakarya kanalıymış.
Evet, yani bununla ilgili çünkü şunun da altını çizelim. Bu ligde gerçekten ev sahibi takım yayını okey vermezse, şu anki şartlarda konuşuyorum. Hani yayın ihalesi zaten ayrı bir e, tartışma boyutu da.
Ya sorun oradan çıkıyor, adam yayın ihalesini açıklasa burada böyle bir sorun yok zaten.
Evet. Ya ben ana temelinde şuna takılıyorum sevgili Erdinç. Yani biz bu programı daha neşeli konuşmalıydık, daha neşeli yapmalıydık. Ne güzeldi bak bizimkiler gitti.
Ya bizim zaten
Diyarbakır'da burma yediler, ağırlandı geldiler yapmalıydı.
biliyorsun formatımız o zaten bizim.
Evet, birazcık daha işin şeyindeydik ama şimdi bu futbol maalesef bu kadar ciddi hale geldi.
Yani ama burada
Sadece şunun altını çizeyim. Ondan sonra da topu sana bırakayım. Diyarbakır'da bizim bu işte yaşadığımız bütün e, olayların müsebbibi aslında seyredemememiz oldu. Ahmet'in dediğim gibi o stratejisine hak vermeye gayret ediyorum. Bir stratejidir ama bu maç için zaten maçı vermek Ya kimse stada gitmez kaygısı değildir ya. Bu maça zaten Diyarbakırlılar, sen bir fırsat gözüyle dedin. Ben bir bu maçı bekliyorlardı dediğim yorumladım ya. Bu maç zaten kapalı gişe oynayacağı belliydi. İsterse Eurosport versin.
Ya bizim e, yani Bursaspor'un oynadığı Bursaspor'un oynadığı hangi maç seyircisiz kaldı deplasmanda?
Bu, bu o maç değil. Hani bu sene o sene ama bu maç o maç değil. Elbette. Elbette Bursaspor'un olduğu her yerde
Çorum, Afyon ve Çorum deplasmanları. Hangisi?
asla kalmaz. Asla kalmaz.
Ve yani Diyarbakır'da bu şehirlerden iki üç kat daha nüfusa sahip yani.
Diyarbakır'da zaten yani hakikaten e, biliyorsun Brezilya'da Maracana'da oynatsan gene dolar olsun bu stat yani.
Ve çevre iller.
Bu maçı Brezilya'da oynat.
Geçen hafta bunu konuştuk ya, Bursaspor ikinci ligde de olsa gittiği yere seyirci de götürüyor.
Götürüyor tabii.
Yani hem ev sahibi takımın o şehrin seyircisini getiriyor hem kendi seyircisini getiriyor. Yani karşı takımlara bu anlamda iyilik de yapıyor Bursaspor. Çünkü gitti bir marka, bir Süper Lig şampiyonu. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Bu asla değişmez. Ama bugün işte hep hani dönüp dolaşıp oraya geliyoruz. Programımızın formatı bu olmamasına rağmen o gerginliği de yani hatırladıkça ama gerildiğimiz bir maç.
Bugün de böyle.
Ben diyorum ya, bak ben samimi söylüyorum.
E normal.
Hani ben aciz kalındığına üzülüyorum. Benim yetkililerim, ülkemin yetkilileri aciz kalmamalı abi. Burada net tavrını ortaya koymalı, net göstermeli.
E, spekülatif bir sürü bir şey var.
Bursaspor'un paylaşımını nasıl buluyorsun?
Videolarım.
Bundan sonra herkesin sorudur.
E, doğru. Artık
Ben çok merak ediyorum nasıl cevap gelecek federasyondan bu olaylara ve ardından bu paylaşıma. Bir cevap verebilecek mi yani daha doğrusu?
yani sana bir sır vereyim. <laughs> Lütfen kimseyle paylaşma. Hiçbir cevap gelmeyecek tabii ki. Çünkü bizim bir şehir olarak yeniden otoriteye ihtiyacımız var. Bizim telefon görüşmelerinde karşı tarafa telefonu açtığında, ki sevgili Furkan bunu basın toplantısında defaten vurguladı. E, maçın son anına kadar telefonla görüşmüşler. En son işte hakemle alakalı konu gündeme gelince e, inceleteceğiz, bakacağız, durumu getireceğiz gibi Mehmet Büyükekşi'nin top çevirici söylemleri oldu. Ya bizim yeniden özgül ağırlığımıza kavuşmamız lazım.
Ya şimdi Mehmet Büyükekşi'ye bir şey demiyorum. Hani futbol geçmişinde Gaziantep e, Futbol Kulübü
Başkanlığıma.
çıktığında hani o süreçte e, kendi şirketini yanılmıyorsam büyük payı var. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, sonra Gaziantep, işte Gazişehir ve Gaziantep Futbol Kulübü.
Elbette. Hı hı. Tabii Gazişehir Futbol Kulübü'nden Gaziantep'e evrildi.
Ben hatırlıyorum. Tekrar biliyorsun.
Onlar Gaziantepspor'u gözden çıkardılar.
Ya buna bir laf, buna bir şey yok. Yani hiçbir şekilde <clears throat> bir itirazım yok. Fakat şu var abi.
Türkiye Futbol Federasyonu'nu hak eden insanlar yönetsin. Hak etmiyor demiyorum. Ama şu ortamı gördükçe de, yani şu ortamı gördükçe de hakikaten parantez içinde de sana katılıyorum. Aynı şekilde otoriter ve artık tüm bunları silecek bir yönetim gelsin.
Lazım.
Hani bunlar olmadığı sürece herkes kendi istediği gibi düdüğü çalacak, zurnayı öttürecek yani.
Lazım. Türk futbolunun içerisinde şöyle bir kaygı var. Bugün insanlar e, yirmi altı Eylül'ü konuştu. Şimdi sırada on iki Şubat var. Herkes on iki Şubat'ı bekliyor. Yani on iki, on üç, on dört hangi Şubat olacaksa. Neden?
Ortamı bu kadar gerilmesine seyirci kalanlar bunun da artık e,
Bu kadar. Bak İnegöl Spor'a da gelecek Ahmet. Ama sadece tek kaygı, tek
İnegöl, evet.
İnegöl'e gelecek. Yemek pişti.
Time out mu dedi?
<laughs> Yemek pişti.
Evet, aynı o şekilde bir ibare verdi. Evet, e, değerli izleyenler, Kontratak üçüncü bölümde e, sevgili Mehmet Ali Ekmekçi ile geçen haftayı
Yüksek tansiyonla. <laughs>
e, yorumlamaya çalıştık. E, kısa süre içerisinde biliyorsunuz sosyal medyada biz kısa süreli programları daha çok tercih ediyoruz. Bu anlamda e, Esenler Erokspor maçı var. Arada kupa maçı var tabii ki ama Esenler Erokspor maçı. Bursaspor açısından çok gergin bir hafta. Umarız bu yaşanan bu gerginlik e, cumartesi gününe yansımaz diyelim. E, hakikaten çok zor bir durum. Ne yaşadıklarını hakikaten onlar bilir. Bunu da söylemek istiyorum. Hani not düşmek istiyorum. Yani dışarıdan göründüğü gibi söylemlerle olacak işler değil bazı şeyler. Futbolun çok farklı yönleri var. İşte içerisinde yaşamanız gerekiyor bazı şeyleri. O yüzden diyorum dışarıdan bir şey söylenecekse eğri oturup doğru düşünerek o cümlelerin, o sözlerin kullanılması gerekiyor. Herkesin tabii ki bir fikri, bir düşüncesi vardır. Ama Bursaspor'un yaşadığı bu olay hiç de hafife olunacak bir olay değil. Bunu da göz ardı etmeden Bursaspor'un bu anlamda bu olaylar zincirini kesinlikle yalnız bırakmadan aynı şekilde Esenler Erokspor maçı sonraki haftaları konuşacağız. Ama tekrar söylüyorum, Bursaspor açısından asla unutulmaması gereken bir gece, bir pazar yaşandı. Bunu not düşüyorum. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.
Daha keyifli bir program olsun. O zamana kadar.
Temennimiz o. Hoşça kalın.